G T A altı hakkında her geçen gün yeni sızıntılar çıkıyor ama bu seferki çok farklı. C J, Niko ve Trevor geri mi dönüyor? Gelin birlikte bakalım. Hadi başlayalım. İlk olarak C J'den bahsedelim. San Andreas G T A serisinin en unutulmaz oyunlarından biri. Peki C J'in geri dönmesi mümkün mü? Şu an için ortada net bir bilgi olmasa da bazı teoriler bunu gündeme getiriyor. iki bin yirmi dört yılında çıkan bazı sızıntılar, San Andreas'ın haritasında küçük değişiklikler olduğunu ve Rockstar'ın eski karakterlere dair ipuçları gizlediğini iddia ediyor. Öne çıkan bir teori ise C J'in Liberty City'ye gittiği yönünde. G T A üç ve G T A dört'ün geçtiği yerlerde C J'in adı geçiyor. Bu belki de bir işaret olabilir mi? Gelelim Niko Bellic'e. G T A dört oyunculara unutulmaz bir deneyim sundu ve Niko hala serinin en ikonik karakterlerinden biri. Peki ya Niko geri döner mi? Şimdi dikkat, G T A altı dosyalarında Niko'nun adı bazı eski veri tabanlarında görünmüş. Rockstar ona dair küçük izleri kasıtlı olarak bırakmış olabilir. Ayrıca Niko'nun hikayesinin tam olarak bitmediğini düşündüğümüzde onu tekrar görmek sürpriz olmayabilir. Ve tabii Trevor G T A beşin en unutulmaz karakterlerinden birisi. Ama Trevor'ın geri dönüşüne dair bir işaret gördük mü? Evet, G T A Online'daki son görevlerde Trevor ile ilgili bazı ilginç detaylar ortaya çıktı. Özellikle Trevor'ın eski dostlarıyla olan ilişkileri ve G T A Online'daki yeni görevlerdeki diyaloglar karakterin gelecekteki bir hikayede yer alabileceğine işaret ediyor. Rockstar Trevor'u başka bir şekilde de geri getirebilir. Görünen o ki G T A altıda eski karakterlere yer verileceğine dair bazı işaretler var. Peki sizce kim geri dönerse oyun efsane olur? C J, Niko, Trevor ya da belki de hiç beklemediğimiz başka bir karakter. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Unutmayın, G T A altı ile ilgili her yeni bilgi oyun dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni teorilerle görüşmek üzere.